İsrail ordusunun 29 Ocak 2024'te Gazze'ye düzenlediği saldırıda hayatını kaybeden 5 yaşındaki Hind Recep'in hikayesi Tunuslu yönetmen Ben Haniya'nın filmi Hind Recep'in Sesiyle 80. Uluslararası Venedik Film Festivali'nde dünya prömiyerini yaptı. Film festivalin büyük ödülü Altın Aslan için yarışıyor. Basın toplantısında yönetmen Ben Haniye ve oyuncular Saya Klani, Motaz Malhees, Clara Khoury, Amer Hileyel gazeteciler tarafından uzun süre alkışlandı. Klani, Gazze'deki saldırılara tepki göstererek Hind'in sesi son 2 yılda öldürülen on binlerce çocuktan biri dedi. Film, Hind Recep ve ailesinin araçlarının İsrail saldırısı sırasında vurulması ve Recep'in Filistin Kızılayı yetkililerine 3 saat boyunca yardım çağrısında bulunmasının orijinal ses kayıtlarını kullanıyor. Oyuncular filmi bir görev ve sorumluluk olarak gördüklerini ifade etti. Brad Pitt, Joaquin Phoenix ve Rooney Mara gibi isimler filmin mesajına destek verdi. Ben Haniya filmin yalnızca Hind'in değil tüm Gazze'nin sesi olduğunu vurguladı.